Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şöyle yine boncuklu bir iğne modeli yapacağım inşallah. Bana böyle boncuk, beyaz ip lazım. Arkadaşlar modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var, onu bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Varsa önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Ve videolarımı beğeniyorsanız da sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle çok güzel bir modelim var. Bu sade tek renkli yazmalarda da yapılabilir. Şöyle alt zürafasını geçtim. Ve beyaz tülbentlerde de yapılabilir. Şöyle iğnelerimi geriye alayım. Bakın arkadaşlar, alt zürafasını geçtim. Şöyle bir iki tane zürafa yaptım ikisinin arasında. Ben bandımı takıp geleyim. Evet arkadaşlar, bandımı taktım ve şimdi bir tane şöyle pırpırımı yaptım. Tepesine çıktım, bir tane boncuk aldım. İkisini birleştirirken şöyle araya bir tane boncuk koyuyorum arkadaşlar. Ve hemen yana şöyle boncuğumun üstünden ipimi atıyorum. Bir yuva oluşturuyorum, bir zürafa yani. Ve tekrar zürafama geri geliyorum. Ve yine içine bir tane pırpır yapıyorum. Yine tepesine bas çıkıyorum pırpırımın ve yine bir tane boncuk alıyorum. Bu şekil. Ve şöyle boncuğumun, biz burada yuva yapmayacağım. Şöyle boncuğumun içinden şöyle iğnemi batırıp tepesine değil arkadaşlar, içinden geçiyorum. Böyle boncuğum burada böyle kalacağı için.
Ve şimdi aşağı iniyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane tekli sinek kanadı arkadaşlar. Modelimiz hepsi pırpır ve sinek kanatlarından oluşuyor arkadaşlar. Ve şimdi aşağı iniyorum. Ve yine bu yuvamın içinde bir tane pırpır yapıp tekli sinek kanadımı yapacağım. Karşıya geçince buradan geçiş yapabileyim birleştirmek için arkadaşlar. Bakın 3 tane zürafa yaptım. Üçüncüye geri dönüyorum ve içinde yine şöyle bunun yuvası olacak. Arkadaşlar boncuk iğnesi kullanıyoruz. Diğer normal büyük iğnelerde boncuklar geçmez. Yani bu tür şeylerde mecbur boncuk iğnesi kullanıyoruz. Şöyle ince bir iğnem var. Yine boncuk alıyorum. Her zaman bunları boncukla birleştiriyoruz arkadaşlar. Ve yine bakın karşıya geçiyorum. Boncuğumun üstüne bir zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum. Arkadaşlar her zamanki gibi fiyat bilgisini de veriyorum ben videomun sonunda. Yine bir boncuk alıyorum.
Bir tane boncuk aldı. Şimdi 3 tane boncuk alıyorum, daha alıyorum arkadaşlar. Şöyle ve şöyle bunu bu şekil 3 tane, bakın 4 tane boncuk olmuş oldu. Bir tane alta, 3 tane üstte ve şu boncukların arasına tek tek batıp bir zürafa yapıyorum üstüne. 3 boncuğumun üstüne de şöyle 3 tane zürafa yapıyorum. Ve şimdi içine, zürafamın içine ipimi alıyorum. Şöyle pırpır yapıyorum. Her bir tane zürafamızın içine 3 tane pırpır yapıyoruz. Evet, hemen bir zürafayla atlıyorum diğer boncuğumun tepesine ve onun içine de 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram hesabımda Ayşe'nin El İşi Dünyası 2 tane i ile bitiyor. Ben zaten videolarımın açıklama bölümünde linki var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ve yapmamı istediğiniz modeller varsa oradan da bana yönlendirip bana gönderebilirsiniz. Sizin için videosunu çekerim. Ve yine yandakini geçiyorum.
Evet arkadaşlar, bakın böyle. Ve şimdi şöyle yine şuraya aşağı iniyorum. Ve yine burada bir tane pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Çok güzel, çok harika bir model. Ve şimdi ben bunu yine yapacağım. Arada bir tane böyle boncuklu bırakıyoruz arkadaşlar. Ve bunu böyle devam ediyoruz. Ben biraz ilerleteyim, hemen geleyim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle çok güzel bir model. Ve bunun sadece el emeğini söyleyeyim, fiyatını. İki kenarlı küçük yazmalarda veya dölbentlerde arkadaşlar bunu 70-75 TL'ye yapılabilir. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.